Oyna. Oyna, puan yok. Oyna. Aferin.
Hadi. Neden gelmedi?
Gelmedi onlar ya.
Neden? Karım izin vermedi.
Oyna. Temiz.
Mustafa, üç tane karım izin vermedi.
3-2. Ne yapıyor lan bunlar? Kazandı mı? Kırmızı aldı. 1. Mavi 2. 2-1.
Dışarıdan müdahale yok, elle müdahale yok. 3, 2, 1, başla. Kollar havaya, kollar. Kollar, kollar, kollar. Dönerek oynayabiliriz arkadaşımız gibi.
Vay yaşa. Koş. Beni geldim.
İki sandalye. Hepsini beyaz, siyah ve beyaz. Koy buraya. Bir tane şey var. Kırmızı o adam almış, mavi sen al, mor da sen al. Buraya. Şunu koyduğunda, izliyorsunuz değil mi?
Evet.
Şuna bak. Ne oldu? Tak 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 tak. Olmadı. Ne oldu? Tak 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 tak.
Bunlar beyaza mı dönüyor?
Hemen beyaza döndü bunlar. Tamam. Sonra sen dur. Ben devam ediyorum.
Sadece çapraz mı oluyor?
Çap işte. Hayır, sadece çapraz olmuyor. Az önce oyunu başlattınız. Zor bir şey olsun ya. 16.
Değil mi? Ben bunu yaparım.
16. 16. Şimdi 16'yı yapman için önce zemini oluşturmam lazım. Sana kaçtı. Süper gidiyorsun. Şimdi orada çok iyi gidiyorsun. Ağırlık merkezleri çözdün sen. Ama aferin, bayağı hızlı yaptın sen. Son taşı koyarken bekle. Üstüne de bonus koyalım hadi. Bunu da oraya koy.
Bu düşer büyük ihtimal.
Düşmez. Bu taşların özelliği. Herkes bu şekli yapıyor. Herkes o şekli. İlk yapan kırmızılı arkadaşımız doğru gidiyor.
Dayı. Hayır, çevirme. Ya bunları kullan, ben şimdi nasıl çevireyim bir de? Demek ki çeviremiyorum. Demek ki çeviremiyorum.
Hedef tahtamız burada, puanlamamız üstünde yazıyor. Tek sıra halinde atacağız. Oku atarken şöyle yapıyoruz. Kesinlikle önümüzde biri varsa çekmiyoruz. Atılan çizginin, sınır çizgisinin diğer tarafına geçmiyoruz. Ayaklarım omuz genişliğinde. Sol kolum önde dümdüz, omuzum çıkık ya da düz olmuyor. Direkt vücudumla beraber paralel bir şekilde düz oluyor. Böyle. Nişan al. Bırak. Evet, süper. Okun al gel.
Ayağını çekmez oğlum. İkisini de.
Tüyleri koparma lan, para veriyoruz biz ona. Elim kaydı ya.
Merhaba, ben Mustafa Mert Bedes, 12. sınıf öğrencisiyim. Bugün burada daha önce Kula'da olmayan bu büyük kampta çevre okullardan da gelen arkadaşlarımızla çeşitli sporlar yapıyoruz. Burada hem keyifli vakit geçiriyoruz hem de bazı yeni şeyler öğreniyoruz daha önce deneyimlemediğimiz. Burada akşama doğru gitar eşliğinde kampta çalgılarla ben de dahil olmak üzere güzel vakit geçireceğiz. Kula'da daha önce olmayan bu kamp yapan tüm ekibe, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Herkes adına.
Ben Fatih Yağcı. Kula Selim Sabahat Panallı Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencisiyim. Buraya gençlik kampına geldik. Bu kamp daha yeni yapıldı. İlk deneyimcileri biziz. Sabahın erken saatlerinde kahvaltımızı yaptık. Sabahtan beri çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Başımızda kamp liderlerimiz var. Kamp çok güzel. Kampın yapımında emeği geçen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Kula Gençlik Kampı bugün itibariyle başlamış bulunmakta. Kulalı gençler, farklı lisedeki öğrenciler ilk defa Kula Gençlik Kampı'na almış bulunmaktayız. 2023 yılında tamı tamına 40 dönem kamp verilmiş bulunmakta. Çevre illerden öğrencileri buraya hem yaz kampı, hem kış kampı, hem sonbahar kampı olmak üzere davet edeceğiz. Bakanlığımız bu tesisi özellikle Kula gençliğe verdiği için çok çok teşekkür ediyoruz. Kula gençliği için birçok tesis var burada. Hepsi gençlere yönelik. Yeni yılda bütün kampımız basketbol, yüzme havuzuyla, diğer etkinliklerle hazır durumda. İl müdürümüze, bakanlığımıza bu anlamda çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah en iyi şekilde, en güzel şekilde öğrenciler burada aktivitelerle güzel, eğlenceli bir gün geçirecekler. Öğrencilerimiz şu anda buradalar. İlk kampımız, ilk heyecanımız bu şekilde her zaman devam edecek. Herkesi de bekliyoruz bu kampımıza.